Geceler kurşun gibi iner üstümde birden. Hayalin çıkıp gelir uzaklardan karşıma. Sonra yorgun yüreğime bir kara sevda tutar. Ama sen duymazsın duyduğumu. Ne bir türkü söylersin gizlice ağlayarak, ne her akşam içinde bir yara göz göz açar. Ne efkar basar senin akşamlarını ansızın, ne uykuların kaçar. Konuşsam bir türlü, sussam bir türlü. Yıllar yılı yüreğimde büyüyen sırsın. Bir sigara dumanına uzanır gibi usulca dokunsam saçlarına kırılırsın. Kaçtım şehir şehir çok uzaklara. Boşuna gurbet acısı tattım. Oyalandım durdum seni unutmak için. Kendimi boşuna aldattım. Anladım, faydası yok uzak kalmanın artık. Seni kader çizgisiyle alnıma yazan haktır. Unutmak ne mümkün gözlerinin rengini. Seni çılgın gibi sevmek yaşamaktır. Bir serin rüzgarsın yüzüme vuran. Yüreğimi yakan bir avuç kursun. Gökler biliyor sevdamı, taş duvarlar biliyor, sen bilmiyorsun. Sözde senden kaçıyorum, dolu dizgin atlarla. Bazen sessiz sedasız ipekten kanatlarla. Ama sen hep bin yıllık bilenmiş inatlarla karşıma çıkıyorsun en serin imbatlarla. Adını yazıyorsun bulduğun fırsatlarla. Yüreğimin başına noktalarla, hatlarla. Baş başa kalıyorum sonunda heyhatlarla. Sözde senden kaçıyorum dolu dizgin atlarla. Ne olur bir gün olsun beni kapında dinle. Öldür bendeki beni, sonra dirilt kendinde. Çarpsan kara sevdayı en azında 100.000'le, nasıl bağlandığımı anlarsın kemendinle. Kaç defa çıkıp gittim buralarda yeminle. Ama her defasında geri döndüm seninle. Hangi düğüm çözülür nazla, sitemle, kinle? Ne olur bir gün beni olsun kapında dinle. Şaşırdım kaldım işte, bilmem ki nemsin. Bazen kız kardeşimsin, bazen öpöz annemsin. Sultanımsın susunca, konuşunca kölemsin. Eksilmeyen çilemsin. Orada ufuk çizgim, burada yanım, yöremsin. Beni ruh gibi saran sonsuzluk dairemsin. Çaresizim, çaremsin. Şaştım kaldım işte, bilmem ki nemsin.